Biz e, bir afat yaşadık. Bu afat döneminde çeşitli belediyelerimizden bize yardım geldi ama ancak Amasya Belediye'mizin ve başkanımıza göstermiş olduğu ilgi ve alakadan dolayı çok çok teşekkür ediyoruz. Hatta teşekkür az gelir. Bize çok destek oldu. Ee, biz de buraya Sayın Başkanımıza yapmış olduğu yardım ve desteklerinden, düşüncelerinden dolayı çok çok teşekkür ediyoruz. Teşekkür ederim.
Peki başkanım, yaralar sarıldı mı? Ee, Şu anda orada durum nedir?
Ee, şu anda tabii ki büyük bir afet yaşadık. Şu andaki durum yavaş yavaş e, yaralar sarılmakta, sarılmaya devam ediyor yani. Ee, tabii ki sonuçlanmadı, bitmedi. Çalışmalar devam ediyor yani. Devletimiz de yanımızda, bakanlarımız zaten e, afet bölgesinde uzun süre kaldılar. Çalışmalar aralıksız devam ediyor.
Evet, şimdi e, yirmi iki Ağustos günü Giresun e, son elli yılın en büyük afetini yaşadı. Bizim de orada e, alanda Sayın Cumhurbaşkanımızın e, talimatıyla bakanlarımız geldi. Genel Başkanımız talimatlarıyla ve Sadi Bey'in e, Genel Başkanımızın e, talimatlarıyla biz de bölgede olduk ilk gün, ilk sabahtan itibaren. Yine Genel Başkanımızın Milliyetçi Hareket Partisi'nin belediyelerine e, yapmış olduğu e, talimat itibarıyla Milliyetçi Hareket Partisi'ne mensup belediyelerimiz de başta Amasya olmak üzere e, alanda bulundular. Hem e, araç hem gıda yardımları oldu. Burada Amasya Belediyesi e, Giresun'un sadece Milliyetçi Hareket Partisi Belediyesi'nde değil, işte diğer bütün afet bölgesinde e, aktif çalıştı. Biz de kendisine bugün bir teşekkür ziyaretinde bulunduk. E, bölgede çalışmalar devam ediyor tabii ki. E, tamamen bitmiş değil. Bu süreç altı yedi ay, belki bir yıl sürecek. E, Allah inşallah böyle bir afet yaşatmasın. Ancak e, böyle bir afetin karşısında da hani bölge, il, ilçe e, hiçbir e, farkındalık olmadan bu birliği de başka bir millette e, olacağını zannetmiyoruz. Ondan dolayı da ülkemizde, milletimizden, e, başkanlarımızdan gurur duyuyoruz. Bunu da e, söylemeden geçemeyeceğim yani.